Bugün güzel bir karnabahar pişirelim. Karnabaharımın bu yeşil yerlerini temizledim, yıkadım. Şöyle suya koydum tencereye. Hani kuru fasulyede yaptığım gibi sarı suyu çıkana kadar, yumuşayana kadar kaynatacağım. Daha sonra soğanını kavurup karnabaharlarımı da ayırıp güzelce pişireceğim. Bu tarifi de ben rahmetli kayınvalidemden öğrendim. O hep öyle yapıyordu. Ben de devam ettiriyorum aynı. Buraya da su koydum. Yemeğim için olur, kahvem için olur. Güne başladık yine mislerle. Karnabaharım güzel güzel kaynıyor. Sarı suyu da çıkıyor. Burada da yemeğim için suyu. Acı biberlerim. Bakalım mis gibi bir karnabahar yemeği yapalım. Bence yeterince kaynadı. Çıkaralım tepsiye. Kesme işlemini yapalım. Şöyle bir sarı su çıkıyor. Tekrar suya tutacağım karnabaharı. Yıkayacağım. Hem soğusun hem sarı su bitti. Karnabaharımı tekrar soğuk suya tuttum. Şimdi şöyle çevirip şurasını alıp dal dal keseceğim onu böyle. Kendi şeklini yani ne kadar büyükse o kadar ayıracağım onları. Çok ufaltmayacağım. Karnabaharımın orta yerini kestim. Şimdi de şöyle dediğim gibi dal dal ayıracağız. Bak bu büyüklükte. Ufaltmıyorum. Böyle kesiyorum.
Kendiliğinden zaten gidiyor. Bastırdığımız için dallar ayrılıyor böyle. Hemen şu orta yerini alacağım. Fazla ufalmasını istemiyorum. Dağılmasını. Şimdi soğanlarımı kavuruyorum. Tencereye doğruyorum. Karnabaharımı yapmaya başlıyorum. Karnabaharlarımı böyle çiçek çiçek ayırdım. Buraya da soğanımı doğradım. Sıvı yağımı koydum, kavuruyorum. Yemeğim için de suyum kaynıyor. Böyle şahane bir karnabahar yapalım. Normalde kıymalı olur karnabahar. Ama benimkiler yemeğe et sokmadıkları için mecburen sade yapıyorum. Lahanayı da istemiyorlar. Karnabaharı da. Eti ayrı pişir anneciğim diyorlar. Ben de onların sevdiği gibi yapıyorum. Soğanım kavrulacak. Salçasını koyacağım. Karnabaharlarını koyacağım. Ve kavurup üzerine de suyunu, tuzunu pişmeye bırakacağız. Tabii kıymalı sevenler kıymasını şimdi kavuracak. Soğandan sonra kıymayı atıp kavuracağım. Salçasını koyacağım. Karnabaharlarını. Soğanlarım kavruldu. Salçasını da kattım. Şimdi salçasını da kavuralım.
Çok az toz biber de attım. Daha güzel renklendiriyor. Ve şimdi ocağımı kısıyorum. Karnabaharlarımı katıyorum. Onları da böyle. Fazla ufaltmıyoruz ki zaten ne kadar ufaltmasak da dağılacak onlar biraz. Şöyle koyuyorum bütün bütün. Tuzunu katıp bir güzel kavuruyoruz. Geri kalanlarını da koyuyorum tabii, tuzunu katıp kavuruyoruz dedim ya, videoyu kapadım. Şimdi diyeceksiniz onlar kalacak mı? Hayır, onlar kalmayacak. Video uzun olmasın diye öyle dedim. Yemeğimi kavuruyorum. Şöyle tuzunu da veriyorum. Fazla da parçalamadan tabii ki şöyle kavurma işlemini yapıyoruz. Dağıtmadan karnabaharlarımızı. Şöyle yemeğime suyunu da katıyorum. Yıkadığım acı biberlerimi de katıyorum. Kısık ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Yani orta ateşte. Kapağını da yarım kapatıyorum. Şöyle kapağını da yarım kapatalım. Ve yemeğimizi pişmeye bırakalım. Yemeğim güzel güzel kaynıyor. Burada da çay suyum. Şimdi çayımı da demliyorum. Mis gibi çay keyfi yapalım. Daha mide ağrım geçmedi. Ne kahve istiyor canım ne bir şey. İki akşam da kötüydüm. Bilmiyorum artık. Bir deneyeceğim bakalım. Çay içebilirsem çay içeceğim. Yemek de canım istemiyor da ben istemesem de evdekiler mecbur yiyecek. Yemeği yapmak zorundayız.
Halim yok yani. Kötü yaptı bu beni, bağırsak mıdır, mide midir bilmiyorum. Şimdi karnabaharı biraz daha ocak hızlı yanıyor. Biraz daha kısalım. Daha kısık ateşte pişirelim. Dağılma yapmasın. Yemeğimizi kontrol edelim. Oh, mis gibi pişiyor. Çayım da oldu. Şimdi bir çay koyup balkona çıkalım. İçelim bakalım bir çayımızı. Yemeğimizi kontrol edelim. Bence oldu. Karnabaharın pişeceğinden ne olacak? Kapatalım. İki gündür bir mide ağrısıyla bağırsaklarda da midede mi sıkıntı var bilmiyorum. Neşkom dedi anne enterogermini aldır. Bunu bağırsaklara iyi geliyor ya. Oğlum da gitti aldı içtim. Hiç canım bir şey istemiyor, yemek istemiyor. Kötü oldum çok akşamda. Doktora da gitmemek için direndim. Dur bakalım. İyi bir toparlarız dedim. İşin garip tarafı ne çay, ne kahve, ne yemek, hiçbir şey canım istemiyor. Kalkıp o kahve içen İlknur'dan hayır yok. Şimdi bir çay koyuyorum. Kahveye göre çay daha hafif. İlaçlarımı daha içemedim. Mide koruyucuyu içtim hemen. Hava da rüzgarlı. Yağacak dedi Neşkom. Ben de hemen çamaşırları serdim. Yağmura kadar yerlensin. Allarımın da hepsini yaydım. Salon halılarım da kurudu. Şimdi çıkıp bir hava alacağım bakalım. Kendime geleyim. Gelemezsek artık akşam acildeyiz. Çayı yaptık ama bakalım içmesi nasıl olacak. Oh. Boşuna demiyorlar. Sağlıklıyken yiyin. Gençken giyinin, gezin. Hastalık geldi mi ne yemek istiyor insan bak. Kahvesiz duramayan ben bugün dünden beri kahve içmiyorum. Dün de içmedim. Ey, telefonu elimden alacak bir rüzgar var ki felaket.
Sırf hava almak için çıktım. Soğuk ama. Geçen gün balık pişirdim. Koktu evin içi. Bugün de karnabahar. Benim kokulara karşı da bir şeyim var herhalde. Kapıyı açalım da ceyran yapsın. Çıksın şu koku evin içinden. Aman aman. Balık kokusunu da karnabahar bastırdı. Bıraksam sanki bardağı uçuracak. O kadara kadar rüzgarlı. Ben daha fazla uzatmıyorum. Çayımı içip şöyle kendime hafif kahvaltı hazırlayacağım. Bakalım mide kabul edecek mi? Akşam çok kötüydü. Sanki midemi böyle şişirdiler. Nefes alamadım. Karnabahar yemeğim oldu. Mis gibi de oldu. Yanına da yoğurt koydum. Şöyle güzelce bir tadım yapalım sizler için. Ekmeğimizi de aldık. Ekmeksiz biz karnımız doymaz. Keşke yemesek ama. Bismillah diyerek bir suyuna banalım. Acı biberine. Karnabaharları dağıtmak istemedim. Tam da istediğim gibi pişti. Hmm. Harika.
Bu iki tane acı biber gelmiş şansıma. Lahanaya, karnabahara acı yakışır. Koparabilirsek. Ben annem kadar acı yiyemem ama acısız da yiyemem. Yemeklerimizde illa acı olur. Ben mesela dört tane atarsam annem atar sekiz on tane yemeklere biber. O daha fazla acı yiyor. Şöyle acı biberle. Ama tabii bu kadar. Çok güzel olmuş. Midemde sıkıntı olduğu için korkuyorum yemeğe. Çay kahvaltı yapacağım hafif hemen. Yoksa yemek süper olmuş, süper. Eşime, oğluma, gelen giden kim varsa herkese afiyet olsun diyorum. Siz de yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Karnabaharlarım işte böyle bak. Bütün kalıyor. Zaten daha dokunduğun gibi karnabahar gidiyor bak. Pişmiş yağ gibi. Öyle fazla dağılmasını istemiyoruz.